Tahttan çekilsem herkes rahata erecek diye düşünürüm.
Topla. İmamesiz topla. İmamesiz tesbih tanelerini bile toplayamazsın. Devletin imamesi de sizsiniz hünkârım. İslam'ın halifesisiniz. Eğer siz kaybederseniz alemi İslam kaybeder. Siz çekilirseniz İslam alemi tesbih taneleri gibi dağılır gider.
Yüküm ağır. Belimi zor doğrulturum.
Doğrul Sultan Abdülhamit, doğrul. Allah bizimledir. Doğrul. Yükünü sırtlan ve doğrul.